Çok kıymetli dostlar, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rus ordusu çekildi. Ukrayna'nın doğusundaki Luhansk bölgesinin valisi Sergiy Gayday, Rus ordusunun Severodonetsk şehrini kaybettiğini ve geri çekilmek zorunda kaldığını duyurdu. Ukrayna'da Severodonetsk valisi Sergiy Gayday, Ukrayna televizyonuna yaptığı açıklamada zor bir durumdu. Rus ordusu şehrin yaklaşık yüzde yetmişini kontrol ediyordu. Ancak son iki gün içinde geri çekilmek zorunda kaldılar. Şehir şu ya da bu şekilde ikiye bölünmüş durumda dedi. İngiltere Savunma Bakanlığı'nın istihbarat değerlendirmesinde ise Ukrayna kuvvetlerinin ülkenin doğusunda Rus güçlerinin şiddetli bir saldırısına tanık olan Severodonetsk şehrinde bir karşı saldırı başlattığını bildirdi. Bakanlığın açıklamasında Ukrayna kuvvetleri son yirmi dört saat içerisinde Ukrayna'nın doğusundaki Severodonetsk şehrinde karşı saldırıya geçti ve bu adım muhtemelen Rus kuvvetlerinin daha önce muharebe birimleri ve ateş gücünü yoğunlaştırarak elde ettiği operasyonel ivmeyi köreltti denildi. Açıklamada Moskova hükümetinin zayiatı en aza indirmek için Rus yanlısı ayrılıkçı güçleri kullandığına dikkat çekildi. Bakanlığın açıklamasında kentsel temizleme operasyonları için vekil piyade kuvvetlerinin kullanılması, Rusya'nın kentsel alanlara saldırmak için Suriye ordusunun beşinci kolordusunu kullandığı gibi Suriye'de daha önce gözlemlenen bir Rus taktiğidir ifadelerine yer verildi.